Diyet, egzersiz, ne yapsanız belinizin altındaki kiloları veremiyor musunuz? Sorununuz obezite değil, lipödem olabilir.
Kadınlarda daha sık görülen, çoğu zaman obezite ile karıştırılan, halk arasında çok bilinmeyen bir rahatsızlık. Adı lipödem. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doçent Doktor Nilgün Şimşir Atalay, lipödem hakkında bilgiler verdi.
Lipödem ülkemizde maalesef çok fazla bilinmeyen, tanınmayan bir hastalıktır. Özellikle kadın hastaları tutar. Erkeklerde çok nadirdir. Vaka sunumları şeklinde görülmektedir. Kadınların yaklaşık %10'unda görülmektedir bu hastalık. Kalçalarda, bacaklarda şişlikle giden anormal yağ birikimi hastalığıdır. Özellikle ergenlik, gebelik, menopoz gibi hormonal dalgalanmaların olduğu süreçlerde ortaya çıkar.
Doçent Doktor Atalay, lipödemin nedenlerini ve belirtilerini sıraladı.
Lipödem belirtileri hasta bize kalçalarda, bacaklarda şişlikle gelir. Simetrik şişlikler vardır. Daha az sıklıkta kollarda da şişlik olabilir. Hastanın üst vücut bölgesiyle alt vücut bölgesi arasında orantısızlık vardır. Üst vücut daha inceyken alt vücut daha kalındır. Ayak üzerinde ve eli üzerinde şişlik yoktur. Ancak ayak bilek ve diz bölgesinde deri kıvrımları, katlantıları mevcuttur bu hastalarda. Hastalarda ailesel özellik gösterir. Yani sorguladığımız zaman mutlaka annesinde, teyzesinde, kardeşlerinde, kız kardeşlerinde de olma olasılığı vardır. Özellikle hormonlarla çok ilişkili. O yüzden kadınlarda çok fazla görülüyor. Özellikle bu ergenlik dediğimiz işte gebelik ya da menopoz süreci gibi hormonal dalgalanmalarda özellikle belirgin olarak ortaya çıkıyor, şiddetlenebiliyor. Yaş aralığı olarak şöyle, tabii ki 20'li yaşlarda gibi, 15-16'lı yaşlarda gibi görülüyor. Yani ilerleyen yaşlarda da olabiliyor. Yani özellikle ama hormonal dalgalanmanın olduğu dönemlerde daha yoğun ortaya çıkıyor.
Tanı ve tedavi yöntemlerinden de söz eden Doçent Doktor Atalay, lipödemin obezite ile karıştırılmaması gerektiğini söyledi, öneri ve uyarılarını da paylaştı.
Hasta öncelikle biz öyküsünü alıyoruz. Ne zamandan beri bu şişliği var, giderek artma var mı yok mu onları sorguluyoruz. Klinik muayenesini yapıyoruz, çap ölçümünü yapıyoruz. İki taraflı kollarının, bacaklarının çap ölçümlerini yapıyoruz. Yine karışabileceği bazı hastalıklar olduğu için mutlaka hastayı Doppler ultrasonu, normal ultrason, gerektiği zamanlarda da MR'la tetkik ediyoruz. Bu hastalar genellikle işte aşırı kilo, obezite, selülit zannedilir bu hastalar. Yanı sıra lenfödem dediğimiz lenf damarlarındaki yetmezlik ya da toplar damarlarının yetmezliğiyle gelen varis ile karışabilir bir hastalık. O nedenle mutlaka bu açıdan da değerlendirmemiz gerekiyor. Lipödem gerçekten zor bir hastalık. Çünkü bu hastalar yıllarca tanı almadan geziyorlar ve sürekli çevreleri tarafından çok fazla yenildiği, hiç hareket etmediği şeklinde etiketleniyor bu hastalar. Hastalar standart diyet yapıyorlar ama bu standart diyetle kolları, bacak, gövdesi zayıflasa da alt kısmında herhangi bir zayıflama olmuyor. Bu hastalar bu şekilde Bu nedenle de bir sürü psikolojik problemlerle de depresyonla, anksiyeteyle, kaygıyla da gelen çok hastalarımız oluyor. O nedenle bu hastanın bütüncül olarak bakılması lazım. Sadece fiziksel olarak ağrılarına, şişliğine yönelik değil de psikolojik açıdan da mutlaka bu hastalarımızın değerlendirilmesi lazım. Tedavide öncelikle beslenme çok önemli. Beslenmeyi yaşam tarzı şeklinde düzenlememiz lazım. Sadece 2-3 aylık, 4-5 aylık diyetler şeklinde değil de hastanın beslenmesi bir yaşam tarzı şeklinde olması lazım. Burada özellikle karbonhidrat, un, şeker, glutenli gıdalar, işte kızartma gibi böyle paketli gıdaların mutlaka hastanın diyetinden çıkartılması lazım. Bunları tüketmemesi gerekiyor. Sağlıklı beslenme dediğimiz işte daha çok sebze ağırlıklı beslenme, sağlıklı yağlar, zeytinyağı gibi bu tarz beslenmeyi öneriyoruz hastalarımıza. Öncelikle beslenmenin düzenlenmesi gerekiyor. Daha sonra egzersiz mutlaka hastalarımızın hayatında olması gerekiyor. Egzersiz olarak ne öneriyoruz? Yürüyüş en rahat yapılabilir bir egzersiz. Yüzme özellikle öneriyoruz. Su içi egzersizler. Yoga, pilates mümkünse, bisiklete binme mümkünse özellikle bunları biz mutlaka hastalarımıza öneriyoruz. Egzersiz olacak. Bunların yanı sıra fizik tedavi uygulamalarımız var. Bu fizik tedavi uygulamaları arasında manuel lenfatik drenaj dediğimiz özel bir masaj tekniği var. Bunların yanı sıra çok tabakalı bandajlama, şiş olan bacağa ya da kola yönelik uyguladığımız çok tabakalı bandajlama, daha sonra da özel bası giysileriyle bu şişliği azaltmayı, ağrıyı azaltmayı hedefliyoruz. Bu lipödemde ayrıca cerrahi tedavinin de yeri var. Özellikle burada da lenf koruyucu, lenf damarlarını koruyucu liposuction dediğimiz o anormal yağın birikimini, onu boşaltma ameliyatı şeklinde ameliyatlarda öneriliyor, yapılıyor. Ancak bu ameliyatlardan sonra da mutlaka yine beslenme, egzersiz, o bası giysilerinin kullanılması gerekiyor. Özellikle hastamızın bacaklarda, kalçalarda aşırı şişliği olan hastalarımızın mutlaka öncelikle bununla ilgili deneyimi olan hekimlere başvurmasını öneriyorum. Çünkü hekimler arasında da maalesef çok fazla tanınmıyor bu hastalık. Bunun yanı sıra mutlaka beslenme, egzersiz,